Makası veriyorum.
Ha.
Onu elinizde tutmaya devam edin. Şimdi ben bu ipi gördüğünüz gibi elimde herhangi bir şey yok. Bunu alıyorum elimden.
Ha.
Bunu da alıyorum sizden. Şöyle ipler uçlarını görüyoruz. Bunu şimdi ortadan bir keselim.
Keseceğim.
Evet. Aşağı yukarı orta, burası geliyor.
Siz de şahitlik edin.
Şimdi gelin buraya.
Gelin böyle biraz. Ha.
Şimdi iki tane ipimin uzun ucu var gördüğümüz gibi.
Keseyim mi?
Şurayı kesin.
Peki. Ay, nişan kurdelesi gibi oldu böyle.
<laughs> Evet.
<laughs> Bayağı kestim.
Evet, kestik değil mi?
Evet, evet.
Eminsiniz. Şu uçlarına bırakalım.
Bıraktım.
Gördünüz, ortadan aşağı yukarı ipi kestik. Bunu düğümleyelim.
Ha.
Tamam mı? Birbirine düğümleyelim.
Düğümlesek bile artık kestik onu.
Kestik. Doğru. Şimdi bu uçlarını görüyoruz değil mi?
Ha ha.
Şimdi bunu şu şekilde tutuyorsunuz. Ortadan kestik bu ipi ve ortadan düğümledik.
Tamam.
Şimdi şu makası sizden alayım.
Hoca görmesin, hala tükürüyorum.
Tamam. Bunu da alıyorum. Şöyle elime görüyorsunuz. Sarıyorum.
Kesilmiş ip sarıyoruz.
Kesiyoruz. İpimizi sarıyoruz.
İpuçları vereceğiz ya şimdi. İpin ucunu tuttuk.
İpini vereceğiz. Tamam.
Ama kestik de.
Şimdi buyurun bunu buradan. Tutun. Sıkı tutun.
Tuttum. Hadi canım. Ah.
<laughs>